Merhaba arkadaşlar. Bugün SPSS'te normallik testi yapacağız. Verilerimizin normal dağılıp dağılmadığına bakacağız. Bu normallik testi sonuçlarında yapacağımız analizler bize yol gösterecek. Yani atıyorum ANOVA analizi mi yapacağız veya ANOVA normal dağılım göstermediğinde onun dışında farklı analizler var. Onları mı yapacağız? Onlar için bir ön testtir aslında. Verilerin normal dağılıp dağılmadığını anlamak. Dolayısıyla SPSS dosyamıza geldik. Analyze'a geldik. Buradan Test Statistic ve Explore. Buraya tıklayalım. Şimdi şöyle bir reset yapalım. Ne atacağız? Yine ölçek sorularımızın tek tek maddelerini değil de ölçek maddelerimizin ortalaması olan ifadeleri. Mesela nedir? IP diyoruz, değil mi? IP nedir? İş performansı ölçeğinin maddeleri. 16 madde. Bir de bunun ortalamasının olduğu tek bir ölçek var. Onu atıyoruz dependent liste. Ve şuradan istatistiğe geliyoruz. Burada bir şey gerek yok burada. Şuraya bakalım. Şunu mutlaka normality testi ve histograma tıklayalım. Continue diyelim. Bakalım bu ölçeğimize katılımcıların verdiği cevaplar normal dağılım gösteriyor mu göstermiyor mu? OK diyeceğiz. Evet, geldi. İlk önce bir tanımlayıcı ne? 389 kişi var. Şimdi burada normallik testini birkaç aşamadan, 4 aşamadan bakacağız. Bu 4 aşamanın ilk ikisi önemli. Bu ilk iki aşama istediğimiz normalliği gösteriyorsa normal dağılım gösteriyor diyeceğiz zaten. İlki ne? İlki burası. Nedir bu? Skewness ve kurtosis. Bunlar, bu değerler eksi 1,5 ve artı 1,5 arasında olacak. Bakın skewness 0,782, bir sorun yok. Ama kurtosis artı 1,5'tan yüksek. 1,830. Dolayısıyla daha baştan bir problem oldu. Bu ilk aşamaydı. Burada normal dağılım göstermediğini anladık ama devam edelim. Ve test of normality. Burada da significant değerlerine bakacağız. Hangilerinin Kolmogorov ve Shapiro testleri. Şimdi bunların farkı ne? Bunu aynı anda yapıyoruz ama bunun farkı şudur. <clears throat> Shapiro'da yani katılımcı sayımız bu ankete, bu ölçüye 50'den aşağıysa, yani 50'den az kişiye bu anketi yaptıysak Shapiro'ya bakıyoruz. 50'den fazla kişiye anket uyguladıysak Kolmogorov'a bakıyoruz. Ama Shapiro'yu da 50'den fazla olarak kabul edenler de vardır. Zaten birbirine benzer rakamlar verecektir. Çok farklı olmayacaktır. İkisinde de significant 0,05'in altında. Bu da bizim normal dağılım göstermediğini belirtiyor. Neden? Burada da bizim istediğimiz değerler significant'ta 0,05'ten yüksek olması. Dolayısıyla ikinci testten de normal dağılım göstermediğini anladık. Peki üçüncüsü ne? Üçüncüsü histogram. Bu histograma baktığımızda burada bir ters V gibi bir tablo görmemiz lazım. Yani önce yavaş yavaş artan sonra azalan, yani çan gibi. Tamam mı? Çan gibi bir şekil görmemiz lazım. Ama burada çok düzensiz. Bakın bir yüksekte bir aşağıymış, yüksekte aşağıymış ve sağ taraf full yer, yani düşük seviyede. Dolayısıyla bu histogram da normal dağılım göstermediğini belirtiyor. Sonuncusu da şu. Bu nedir? Bu şimdi şu çizgi regresyon çizgimiz. Şu noktalarda bu çizginin üzerinde olması lazım normal dağılım göstermesi için. Aslında başta hep çizginin üzerinde fakat sonradan dağılıyor. Bu da bizim normal dağılım. Ha şöyle, illa bütün çizgiler üzerinde nedir? Bütün bu şeyler çizginin üzerinde olacak diye bir şey yok. Yani yakın olması da yeterli normal dağılım için ama burada tamamen ayrılmış. Dolayısıyla buradan da tamamından da nedir? Bu dört testten de normal dağılım göstermediğini görürüz. Diğer bir ölçeğe bakalım ama o da neydi? Kültür ölçeği miydi? Kültür ölçeği. Yine aynı yerlere geliyorum. Şunu tıklayalım. Okey diyelim. Hiçbir şey değiştirmedim. Çünkü önceki tıkladıklarım hala orada yani testlerde. Şöyle göstereyim. Bakın şurada zaten farklı değişiklikler yapmıştık. Tamam. Sonuca bakalım. Hı. 389 kişiye uygulanmış. Evet, şu değerlere bakıyoruz ilk önce. Eksi 1,5 ile artı 1,5 arasında. Tamam, bir problem yok. Normalite testine geldik. Burada 0,5'ten 0,05'ten küçük. Dolayısıyla burada anlamlılık bozuluyor. Ve biz burada 0,05'ten yüksek olmasını istiyoruz.
Histogram. Histogramda aslında bakın bu biraz daha önceki ölçüye göre daha uygun. Biraz daha çan şeklinde veya ters V şeklinde ama yine bu bozulmalar var. Ondan sonra burada bakıyoruz genel olarak çizginin üzerinde fakat şurada bir dağılmış. Ama önemli olan şu ilk iki test önemli. Yani burada zaten normal dağılım göstermediğini belirtti. Dolayısıyla bu ölçeğimizde normal dağılım göstermiyor. Normal dağılım, normallik testine SPSS'te böyle bakacağız. 4 aşama ama en önemlisi ilk iki aşama. Yani histogram ama bakmasanız da olabilir. Şu ilk iki teste baksanız da yeterli aslında. Ama ben dördünü göstereyim dedim. Evet, tamam, burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.